Bakın aynısı olmuş. Neredeyse aynısı olmuş. Evet. Gerçekten neredeyse aynısı olmuş. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox PK XD oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşım almış bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Vay, aynısı olmuş. İnanmıyorum. Bir şey diyeceğim. Buradan bir girelim. Ne var çok merak ettim. Çünkü gerçek PK XD'de şu an hiç giremedim de. Bu ne? Burası böyle miymiş? Vay. Aa, parkur mu var burada? <gasps> Vallahi parkur var. Hop. Bunlardan da para geliyor. Çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bence siz <laughs> PK XD'de buraya çıkmaya çalışın. Hop. Şöyle gidelim. Hı. Donatlar. Bakalım. Şu karşıda ne var acaba? Oraya da gideceğiz birazdan. Hop. Şöyle geçelim. Bayıldım ya ben. Ay düştük. Neyse arkadaşlar, olsun, önemli değil. Şimdi buradan bir çıkalım bakalım. Diğer yerde ne var? Bir dakika, çıkamıyor muyuz? Heh, çıktık. Güzel. Şimdi şuraya bir gidelim. Aa, bir şey diyeceğim. Aa, buradan bir denemek istiyorum. <laughs> Aynısını yapmış bence arkadaşlar. Şöyle. Hop hop, dur dur. Heh, şöyle. Bir şey diyeyim mi? Aynısı olmuş. Gerçekten aynısı olmuş. Vallahi aynısı olmuş arkadaşlar. Hop. Woo, geçtim, şu anda öndeyim. Aa, çabuk. Heh, gidiyoruz. Şu anda en öndeyim. Bayağı iyi. Hadi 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 hadi. Koşmak istiyorum, koşmak istiyorum. Hop. Aa, <laughs> bu neydi ya? Düştüm. <laughs> Çok komikti. Neyse, burada ne var? Bir saniye, şöyle bir gidelim. Burada ne var? Wow. Arkadaşlar ben PK XD'de gerçekten buraya gitmeliyim. Gelmeliyim yani. Çok güzel bir yermiş. Ben bayağı beğendim. Evet, hatta Maya'yı yapsalarmış iyi olurmuş. <laughs> Evet, Maya'yı yapsalarmış gerçekten iyi olurmuş. Bunlar ne? Bu arada hedef tahtası falan mı? Ne bu? <laughs> Hayır yok, bu ağaç. Anladım. <laughs> Neyse, buradan çıkmak istiyorum. Nereden geldim ben? Çıkacağım ben buradan. Aa, mahsur kaldım. Daha incelememiz gereken bir sürü şeyler var ya. Ama lütfen. Oo, çıkabilir miyim buradan? Lütfen. Ama lütfen diyorum ya. Heh, tamam. Bu arada paralar benim ne işime yarıyor acaba? Gerçekten onu çok merak ediyorum. Biz ne? Aa, hayda. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir şey diyeceğim, biz oradan gelmiş. Ha, şuradaymış, tamam. Evet, şimdi oraya kadar koşmak zorundayım maalesef.
Evet, şöyle gidiyoruz. Bakın burada da bir yer var. Ağaç kovuğu gibi bir şey. Ama öyle deniyor değil mi? Ha yok, normal dünya. <laughs> Atlayabiliyoruz buradan. Ay çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti bu benim. Bakayım ne var burada? Bakayım bakayım. Bu ne? Neyse arkadaşlar aşağı atlayalım. Hazır mısınız? Woohoo! Tamam, çok eğlenceliydi. <laughs> Bakalım burada ne var? Aa, bu şey de konuşuyordu. Bir dakika. Ne de deneyen onu <laughs> anlamadım. Neyse arkadaşlar robota bir bakalım. Robot değişmiş mi? Evet. Arkadaşlar bu yapımcıyı çok seviyorum ya. Aynısını yapmış. Tabii ki gerçek PK XD daha güzel ama bu da yani gerçekten çok benzetmiş şimdi. Bakın aynısı olmuş. Neredeyse aynısı olmuş. Evet. Gerçekten neredeyse aynısı olmuş. Bir kuaföre bakmak istiyorum. Kuaföre bakmadım diye hatırlıyorum. Daha önce. Aha. Vay, aynısı. <laughs> Oha, aynısı. Arkadaşlar aynısını yapmış ya. İnanamıyorum. Güzel. Şimdi. Ya pizzacıya gidelim. Pizzacı nasıl? Ya ben bu yapımcıyı çok beğendim. Valla. Wow. <laughs> Arkadaşlar güzelmiş. Neyse. Şimdi okula falan gidelim. Okula gidelim. Oradan da robota gidelim. Çünkü oralara da birkaç güncelleme geldi. Aslında çok bir güncelleme yok. Ama aynısını yapmışlar gerçekten. Hop bir bakalım. Aa, sürpriz kutu. 2000 lira. Bir daha basarsak bir daha <laughs> 2000 lira herhalde. Neyse arkadaşlar gerçekten de mi sürpriz kutu var acaba burada? Varsa alırız valla. Evet bunlar işte böyle normal klasik yerler. Tam ya aynısını yapmış. Burada sürpriz kutu varsa o PK XD'de de vardır normal PK XD'de. Tamam. Bir tane sürpriz kutunun yerini <laughs> öğrenmiş olduk böylece. Şimdi ya ben şu kuleye çıkmak istiyorum. Kulenin tepesinde normalde sürpriz kutu var. Ama burada var mı bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. O yüzden power up ne bu? 20.000 lira. Aman ver gitsin ya, ne olacak? Ne bu? Ne yapıyor anlamadım ama. Ha, böyle büyük zıplıyor. Büyük büyük uzun uzun zıplıyor, anladım. Bakın. Bakın bakın, aynen. Tepede normalde sürpriz kutu vardı ama işte dediğim gibi burada yok. Herhalde.
Hop. Şöyle bir çıkabilir miyim lütfen? Hadi ya lütfen. Ha. Şuraya çıkarsak ne olur acaba? Ha, direkt tepesine ışınlayacak sandım. <laughs> Üzüldüm ama yapılacak şey mi bu ya? <laughs> Evet, TV evi. Çok seviyorum ben bu evi ya. Neyse hadi gidelim. Evet, başka inceleyecek bir şey kalmadı herhalde. Bir dakika, evlerin içine girmiş miydik? Girmedik. Şu an bir girelim mesela bir evin içine. Bakalım. Oha, ama yok artık. Ev bile aynısı olmuş. Gerçekten tıpatıp aynısını yapmış. Cidden tıpatıp aynısını yapmış. Şimdi bunun içine bakalım. Gerçekten içi aynı mı? Bir bakacağım. Onun içi aynıydı yoksa hepsinin içi aynı mı? Yani birbiriyle bakayım. Değil. Oha! Arkadaşlar ben bu yapımcıyı gerçekten çok sevdim. <laughs> Mesela şu TV evine bakmak istiyorum. TV evini çok merak ettim. Evet, bir çıkalım mı? Bir bakalım ya nasıl? Normalde giriş buradaydı arkadaşlar. Evet, odalar buradaydı sanırım. <laughs> Evet, öyle bir şeydi. Bakın aynısı. İnanmıyorum gerçekten. Neyse o zaman aşağı inelim ama keşke düzenleyebilseydik, daha iyi olurdu bence. Ama bence bu da güzel. İdare eder yani. Ya idare bile etmez. Çok güzel. <laughs> Evet, şimdi şuraya çıkamamıştık biliyorsunuz. Artık zıplama şeysim var. <laughs> Şeysim. <laughs> O yüzden zıplama şeyim olduğu için artık çıkabilirim buraya. Hop. Hop. Şöyle bir gidelim. Hı. Evet ve vay, gerçekten var. <laughs> Sürpriz kutu. Evet. Robotun tepesine, robotun tepesi diyorum ya. Şeye koyamamışlar. Kulenin tepesine koyamamışlar ama buraya koymuşlar. Çok iyi yapmışsınız ya pk xd yapımcı. pk xd, Roblox pk xd yapımcısı. Aynen. Ben çok beğendim. Ben 10 üzerinden bu. Oo. <laughs> Bir şey diyeceğim, aynısı. Ben buna PKX, Roblox PKX'ye 10 üzerinden 7 ve 8 veriyorum arkadaşlar. Bence çok güzel. Neyse. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bu arada siz de 10 üzerinden kaç verdiniz yorumlara yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.